Türk TV Haber Bülteni'ne hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Gizem Öztürk. Trakya'dan en sıcak gelişmeleri sizler için en doğru, en tarafsız şekilde aktarıyor olacağız. Efendim, büyük felaketin üzerinden tam 8 gün geçti. Bu 8 günde Türkiye aslına bakarsanız tek yürek oldu. Yardımlar gelmeye başladı. Bazen mucize haberleri geldi, bazen de acı haberlerle yıkıldık. Depremzedelerin en büyük sorunu da aslına bakarsanız açlık. Süleymanpaşa Belediyesi'nin mobil aşevi Hatay'ın Kırıkhan ve Reyhanlı ilçelerinde depremzedelere aksatmadan sıcak yemek vermeye devam ediyor. Süleymanpaşa Belediye Başkanı CÜNEYT YÜKSEL yardım gönderecek olanlara Hatay'dan seslenerek uyarılarda bulundu.
Yüksel, AFAD ve Tekirdağ Valiliği ile koordine olmadan deprem bölgesine yardım gönderilmemesi çağrısını yineledi.
Herkese hayırlı günler diliyorum, hayırlı cumalar diliyorum. Neredeyiz? Hatay'dayız. Süleymanpaşa Belediyesi olarak Reyhanlı ve Kırıkhan'a hizmet ediyoruz. Aşevimiz orada faaliyet gösteriyor. Gördüğünüz gibi elimizde malzeme sıkıntısı yok. Daha doğrusu Kırıkhan'ın tamamında malzeme sıkıntısı yok. Depolar ağzına kadar dolu. Dolayısıyla AFAD'la ve Tekirdağ Valiliğiyle koordinasyon içerisinde olmadan lütfen buraya malzeme göndermeyin. Bu süreç uzun soluklu bir süreç. Bu malzemeler daha ileride, daha fazlası belki ileride lazım olabilir. Dolayısıyla malzeme ziyanlığı olmaması için AFAD'la ve Tekirdağ Valiliğiyle koordine olmadan lütfen deprem bölgelerine malzeme göndermeyin. Trafik sıkışıklığına da sebep oluyor. İş makineleri içeri girmekte zorlanıyor. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.
Süleymanpaşa Belediye Başkanı CÜNEYT YÜKSEL, Antakya'da büyük afet sonrası son durumu İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy ve Hatay Vali Yardımcısı Harun Kaya ile birlikte yerinde inceledi.
Antakya'dayız kıymetli hemşehrilerim. Yani Antakya çok kötü durumda gerçekten. Bazı binalar yıkılmamış ama kullanılacak gibi değil. Ama şöyle olmuş, insanlar en azından içeriden çıkabilmiş. İşte bazıları da böyle gördüğünüz gibi çok kötü durumda kalmışlar. Allah yardım etsin.